Sevgili arkadaşlarım ve kıymetli misafirler, olan Üç Perdelik İsmail adlı oyunumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Bir Reddi İzdivaç programıyla tekrar karşınızdayız. Allah Allah! Konuklarımız da bugün birbirinden şık, birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı. Tam programımıza yakışır şekilde. Evet sayın seyirciler, şimdi programımıza Diyarbakır'dan katılan Mahmut Takoz Bey'le başlıyoruz. Buyurun oturun Mahmut Bey.
Abla gel beraber oturalım.
Ay bu da pek espriliymiş.
Sağ ol, Allah razı olsun abla.
Nasılsınız Mahmut Bey?
İyiyim elhamdülillah, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Hemen tanıtayım abla. Ben Mahmut Takoz. otuz sekiz yaşındayım.
Evet.
Diyarbakır'dan katılıyorum. Abla ben eskiden e, ağalık yapıyordum. Fakat şimdi amelelik yapıyorum. E, sigortamda yok abla.
Yaptırırız anam, sen merak etme.
Sağ ol abla. Abla e, şimdi e, inşaatta çalıştığım için doğal olarak evim de yok. E, yani bütün işimi inşaatta e, görüyorum abla. Yani karın tokluğuna çalışıyorum abla.
Evet Mahmut Bey, talibinizde aradığınız özellik...
Söyleyeyim abla. Öncelikle inşaat işlerinden anlayan, böyle harç yapabilen, böyle duvar örebilen, bir de melemen yapabilen bir karı istiyorum abla.
Tam kendine göre birini arıyorsun yani.
Tam kendime göre.
Peki Mahmut Bey, bizi tercih etme nedeniniz nedir?
Hemen söyleyeyim ablam. Şimdi ben öncelikle Esma abla çok beğeniyorum. Allah Allah çok beğeniyorum. Şimdi abla sizin programa taş gibi hatunlar geliyor. Dileğim odur ki o taşlardan biri de ben kafama düşer.
Ah, İnşallah kafanı yarar.
İnşallah aha buradan yarsın.
Evet Mahmut Bey, yerine uğurluyoruz.
Sağ ol.
Evet sayın seyirciler, Mahmut Bey'e talip olmak isteyen bayanlar bize tele, bizi telefonla arayabilirler ya da otuz üç ona takoz yazıp mesaj gönderebilirler. Evet, şimdi de sırada Hatay'dan katılan Satılmış Hanım'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Satılmış Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Ne güzel bir merhaba bu. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Adım Satılmış, yirmi beş yaşındayım. Dört defa evlendim, beş çocuğum var. Bakımlıyım, öküz burcuyum.
Ay ilahi kız, o boğa burcu olmasın yoksa?
<laughs> Evet Esma abla, boğa burcuyum. Şimdi ben e, yirmi beş kırk yaş arası, evi, arabası, sigortası, ayda üç milyar maaşı olan bir bey istiyorum. Mümkünse çocuğu olmasın Esma abla. Benimkiler ikimize de yeter.
Değil mi kız? Tam beş tane sana da yeter. Küçük bir köy kurarsınız artık. Ayol gülünsene siz. Evet, Satılmış Hanım'ı da yerine uğurluyoruz. Aa, ayol durun, ne oluyor orada?
Abla kıçımı kırdı.
Sakin olun. Bak dışarı atarım yoksa.
Tamam sustum.
Evet sayın seyirciler, şimdi de Ankara'dan gelen Cezmi Bey'i çağırıyoruz. Hoş geldiniz Cezmi Bey.
Hoş buldunuz abla.
Hoş buldunuz mu?
Ya, hoş, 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 hoş bulduk abla.
Hoş buldun ayol. <laughs> Evet Cezmi Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Abla ben e, Cezmi Demlik, e, Ankara'dan katılıyorum. E, otuz bir yaşındayım. E, bir yılda hazırlık okudum, otuz ikiye geçtim.
<laughs> Ayol bugün sizi seçip mi gönderiyorlar? Ne iş yapıyorsunuz Cezmi Bey?
Abla ben üniversite mezunuyum. E, tarih bölümünü bitirdim. E, şu an boştayım. E, karpuz satıyorum. Alan var mı?
E, Diyarbakır karpuzudur.
Evet.
Almıyorum.
Ay serbest çalışıyorsun yani.
Bayağı serbest abla.
Evet Cezmi Bey, talibinizde aradığınız özellikler nelerdir?
Abla, öncelikle kadın Olsun. Nefes alsın yeter. Bir de iyi çay demlesin.
Değil mi? Soyadınla da uyumlu. Demlik demlik demleri çay gidersiniz. Evet, Cezmi Bey'i de yerine uğurluyoruz.
وجمالك سكري.
Evet sayın seyirciler, sırada İzmir'den gelen Yasemin Hanım var. Hoş geldin Yasemin'ciğim.
Hoş bulduk abla.
Nasılsın canım?
Hiç iyi değilim.
Hayırdır kız?
Üç yıldır koca arıyorum abla ya. Ben koca istiyorum abla.
Ay kıyamam ben sana. Bulacağız kız. Sen kalbinde aradığın özellikleri söyle bakayım bize.
Söyleyeyim abla. Öncelikle erkek olsun. Uzun boylu olsun. Yiğit olsun. Bana koca olsun. Ben koca istiyorum abla.
Ay kıyamam. Bulacağız kız sana kocayı. Arayın kız Yasemin'i. Kurtulsun kız şu hayattan. Evet, Yasemin'i de uğurluyoruz yerine.
أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أنا كنت بوصفك من قبل ما أعرفك، أتاريك مش داري بيا.
Vallahi da bugün seyirciler birbirinden oynak. Bana taş çıkartırlar.
Abla, e, ben bir şiir okuyabilir miyim abla?
E, oku bakalım canım.
Okuyayım abla. Ama çok duygusal, romantik.
İyi oku hadi oku.
Ama ağlamak yok arkadaşlar.
Tamam.
Bak ağlamak yok. Yasemin abla için yazmışım.
Belki kız koca bulur ayol.
E, inşallah biraz zor ama. Neyse. <laughs> e, endamın yeter Yasemin. Gözlerin yeter Yasemin. Sen koca bulamazsın. Çok azgınsın Yasemin.
Ayol ne yaptın sen?
Abla bir tane daha okuyabilir miyim?
Bak bu sefer Yasemin'inki gibi olmasın. Atarım seni dışarı.
Yok abla, bu da duygusal romantiktir ama bu daha güzeldir.
İyi tamam hadi.
Sat, sat, satılan abla için yazdım. Ya satılmış abla pardon. Onun için yazdım. Saçları sarı, gözleri mavi. Sen de koca bulamazsın. Niye geldin buraya uyuz karı?
Aa, ne yaptın sen ayol? Rezil ettin kadını.
Tamam.
yetmiş milyon izliyor bizi, yetmiş milyon.
Tamam sustum.
Bir daha olmasın atarım seni.
Evet, bir telefonumuz varmış. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Merhaba Esma Hanım.
Merhabalar, kime talipsiniz efendim?
Ben satılmış hanıma talibim.
Allah ben bunu anlamadım.
Ben sizi satılmış hanımla baş başa bırakıyorum efendim.
Alo.
Alo.
Merhaba, buyurun.
Sesim geliyor mu satılmış hanım?
Evet, buyurun.
Allah senin belanı vermesin. Gerizekalı kadın, benden boşanmadan eli programına koca aramaya mı gittin? Atın bunu Esma Hanım, atın, atın bunu!
Esma abla. Esma abla, tanımıyorum ben bu adamı. Lütfen kapatın. Kontör boşa gitmesin.
Yalan söylüyor Esma Hanım. Ben onun dördüncü kocası Abuzer. Benden hala boşanmadı. Gelmiş programımıza koca arıyor. Atın bunu Esma Hanım, atın, atın!
Ama, ama,
Kapatın telefonu, kapatın.
ama,
Evet, satın başına, satılmış hanım, sizi dışarı alalım.
ama, aman!
Hadi.
Gevedik programınıza. Ben de gider başka kanalda koca bulurum kendime.
Bok bulursun. Hayvan!